Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve rasuluh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allamteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina ve nebina Muhammed. Ashab-ı kiramdan Sad bin Ebi Vakkas'ın hayatını işleyeceğiz inşallah. Sad bin Ebi Vakkas Mekkeli ve Zühre oğullarından. Amine annemiz de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin annesi de bu kabileden. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de dayı tarafları bu kabileden diyelim. Babası imana erişmeden vefat ediyor. Ticaretle geçimlerini sürdürdükleri için Hazreti Sad da daha küçükken ticareti ve ok atmayı çok iyi öğreniyor. Babası özellikle atıcılık konusunda, yani okçuluk konusunda kendisini iyice eğitiyor. Hazreti Sad, Hazreti Ebu Bekir'in vesilesi ile 17 yaşında Müslüman oluyor ve ilk iman edenler kadrosuna dahil oluyor. Ayrıca Hazreti Sad Aşere-i Mübeşşere'den, yani daha dünyada iken cennetle müjdelenen 10 ashab-ı kiramdan birisidir. Daha dünyada iken cennetle müjdeleniyor. Ne büyük bir bahtiyarlık. Annesi iman etmediği gibi imanın yücelttiği oğlu Hazreti Sad'ı da bu yoldan caydırmak için elinden geleni yapıyor. Bugüne kadar 3 sahabiyi işledik. 3 sahabeden ikisinin annesi onları iman yolundan döndürmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Bir insanın en zayıf olduğu nokta nedir? Ailesidir, anne babasıdır. İşte bir de anne baban senin karşındaysa o zaman yapacağın hiçbir şey yok. Yani imtihan o kadar ağır ki hep karşılarında en önemli olan annesi, babası duruyor. Çok zor bir imtihandır. İman ne büyük hakikattir ki bu dünyada insanın en kıymetlisi olan annesi ile imtihanında bile düşmüyor, yüceliyor. İşte bunu Sad'ın hayatında göreceğiz inşallah. Hazreti Sad annesine çok düşkün. Annesi de bunun farkında olduğu için Hazreti Sad'ı bu yoldan kolayca döndürebileceğini zannediyor. Yani sevgisini kullanaraktan oğlunu İslam'dan döndüreceğini zannediyor. Kendisine bu yoldan dönmesi için konuşmalar yapıyor. Bakıyor ki Hazreti Sad bu yoldan dönmeyecek. Ondan sonra ne yapıyor annesi? Sevgisini kullanarak, yani farklı bir yöntem deniyor. Bu sefer Hazreti Sad annesine düşkün. Annesi de bunun farkında. Bu sefer de sevgisini kullanıyor. Bakıyor ki Hazreti Sad yani İslam'dan dönmek yerine daha çok bağlanıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme daha çok bağlanıyor. Bu sefer de çılgına dönüyor annesi. Yani ne yaparsa etki etmiyor. Eğer Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin dininden dönmezsen vallahi güneşin altında yemeyeceğim, içmeyeceğim, yıkanmayacağım ve burada ölümü bekleyeceğim diyor. Bir insanın annesi ondan canını istese bile rahatlıkla verebilir.
Neden? Çünkü anne zaten bu dünyaya gelmesindeki en büyük vesile ve ona en fazla merhamet eden kişidir. Ama gelin görün ki iman öyle yüce bir şeydir ki la ta'ate li mahlukin fi masiyetil halik. Annen olsa dahi Allah'a isyan olan bir yerde kullara itaat olmaz. Böyle bir düstur. Bu imtihan çok ağır bir imtihan. Zaten imtihan imanın seviyesine göre geliyor ya. İşte bizim gibi ucuz adamlara maalesef imtihan hafif geliyor. Yani böyle ağır imtihanlar biz hiç yaşamıyoruz. İşte ashab-ı kiram dediğimiz zaman şöyle bir dönüp bakmak lazım. Böyle hafiften almamak lazım. Ashab-ı kiram annesinden, babasından, yarinden vazgeçmiş İslam için, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için. Onların hakkında konuşurken bunları göz önünde bulundurmamız lazım. Yani onlar anne babayı feda ettiler. Yardan geçtiler ama İslam'ı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi terk etmediler. Ve Hazreti Sad, ana sana olan sevgimi biliyorsun. Vallahi canımı istersen sana canımı veririm. Ama eğer senin istediğin benim dinimse, senin 100 tane canın olsa her birinde benim gözüm önünde versen ben Allah'ın yolundan, ben Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan dönmem diyor. Bu çok büyük bir fedakarlık değil mi? Bir insanın dediğimiz gibi yani bu dünyada kıymet vereceği annesidir, babasıdır. Annen de baban seni Allah'a itaatten alıkoyuyorsa ve bunun için sevgisini ortaya koyuyorsa, elinden geleni yapıyorsa, sen ona rağmen dimdik Allah'ın yolunda kalabiliyorsan bu çok büyük bir erdemlik değil midir? Çok büyük bir iman aşkı değil midir? Şöyle bir kıyaslayalım kendimizi bu zamanlarda. İş güç oluyor, harman zamanı geliyor. Baba namaz kılmadığı gibi çocuklarını da engelliyor. İşte böyle olabilir mi? Peki o zaman da babaya itaat olur mu? Asla. Normalde birazdan da geleceğiz, değineceğiz. Lokman suresinde, Ankebut suresinde Allah anne babaya itaat etmeyi emrediyor. Fakat bazı yerlerde var, itaat etmeyeceksin anne babaya. Eğer seni namazdan alıkoyuyorsa, seni Allah'a isyana çağırıyorsa ona itaat etmeyeceksin. Ona sadece dünyadayken iyilik edeceksin bu. Hazreti Sad hamiyet ve hamaset sahibi bir insan. Hakkın hatırı alidir, hiçbir hatıra feda edilmez. Bu sözün şahsiyet bulmuş halidir Hazreti Sad. Hakkın hatırı alidir, hiçbir hatıra feda edilmez. Bu annen de olsa, baban da olsa, yarın de olsa böyledir. Hak için hiçbir hatır feda edilmez. Annesinin onu dininden döndürmek için annelik duygusunu kullanmasına karşılık Yüce Allah Celle Celaluhu 3 tane ayet indiriyor. Bunu da söyledik. Yani annelik duygusunu kullanaraktan Hazreti Sad'ı döndürmeye çalışınca Hazreti Sad da böyle güzel bir duruş sergileyince Yüce Allah Ankebut suresinin 8. ayetiyle Lokman suresinin 14 ve 15. ayetlerini indiriyor. Lokman suresinin 14. ayetinde Allah buyuruyor ki وَوَصَّيْنَا الْاِنْسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا. Biz insana anne babasına iyilik etmesini emrettik. Allah buyuruyor, ben emrettim, iyilik edeceksin anne babana. Bir sonraki ayette 15. ayette وَاِنْ جَاهَدَاكَ عَلَى أَنْ تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا. Allah buyuruyor ki sen anne babana itaat edeceksin dünyada. Fakat sana Benim hakkımda bilgin olmadığım bir şeyi ortak koşmak için çağırırlarsa onlara itaat etmeyeceksin, Allah buyuruyor. Bize burada anne babaya itaatin sınırını öğretiyor. Eğer seni namazdan alıkoyuyorsa iş güç bahanesiyle, başka bir şey bahanesiyle işte orada anne babaya itaat etmesin. Güzel bir şekilde babacığım benim bu görevimdir, yapmam gerekiyor. Bizim ilk görevlerimiz Allah'a olan görevlerimizdir. Evvela onların hakkı gelir. Namazımı bitireyim, ondan sonra oruçsa oruç zamanım orucumu tutayım, sonra işimi yaparım dememiz gerekiyor güzel bir şekilde. Yani onlara da itaat etmeyeceğiz. Zorlasalar bile itaat etmeyeceğiz. Allah öyle buyuruyor. La ta'ate li mahlukin fi masiyetil halik. Yani Allah'a isyan olan bir durumda kullara itaat olmaz. Bizim düsturumuz bu olacak. Eğer Allah'a isyana götürecek bir şey varsa orada itaat edilmez. İsterse anne baba olsun, isterse kim olursa olsun. İbadetlerimizi işlerimizin önünde tutacağız. Yani evvela ibadet, sonra da iş. Yani millet sadece bu söze bakıyor. Çalışmak ibadettir. Tamam, çalışmak ibadettir ama İlk önce Allah'a ibadet, zikir, namaz, oruç, hac, zekat. Evvela bu ibadetler gelir başta. Sonra çalışmak gelir. Bunları karıştırmayalım. Şimdi Hazreti Sad'ın da namaz hassasiyeti, iman hassasiyetini görmüş olacağız. Hazreti Sad ve arkadaşları Ebu Duk Vadisi'nde namaz kılarken müşriklerden biri onları görüyor ve onlarla alay etmeye başlıyor. O zamanlarda daha yeni yeni iman ettiklerinden dolayı çok azınlıktalar. Az olduklarından dolayı da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki size sataşırlarsa, sizinle uğraşırlarsa bile kimse karşılık vermesin. Çünkü bizim davamıza bu sefer helal gelir. Yani olmaz. Ondan sonra işte bu sefer bakıyor bu müşrik onlarla daha fazla yani alay ediyor. Böyle gönül kırıcı, irade kırıcı bir şey kullanıyor. Ondan sonra Hazreti Sad dayanamıyor. Yerden bulduğu bir deve kemiğiyle kafasına bir vuruyor, kafasını yarıyor. Ve İslam tarihinde ilk kan aktan, İslam uğrunda, Allah uğrunda ilk kan aktan şerefine nail oluyor Hazreti Sad. Hazreti Sad hem ilklerin adamı hem de özellikle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den özel iltifat ve dua aldığından dolayı sahabelerimiz arasında seçkindir. Bir dua isteyecekleri zaman gelirler Hazreti Sad'dan dua isterler. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine dualarının kabul olması için dua ediyor. Yani onun duaları makbuldür. Hazreti Sad'ın şu 5 tane ilklerinden yazabildiğimiz tabi 5 tane ilklerinden sıralarım. Birincisinde Medine zamanında münafıklar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında suikast kararı alıyorlar. Tabi vahiy ile bildiriliyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Hücre-i Saadet'te Hazreti Ayşe annemizle otururken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem içinden geçiriyor. Keşke Allah salih kullarından bir kul gönderse de benim kapımın önünde bekçi olarak dursa ben de birkaç saatliğine de olsa rahat uyuyabilsem. Sanki Hazreti Sad'ın bu kalbine doğuyor. Hazreti Sad geliyor kapının önünde beklerken bir kılıç sesi duyuyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim o diye sesleniyor. Ya Resulallah, dayın Sad geldi diyor.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çünkü ona dayım derdi Hazreti Sad'a. Ya Resulallah, dayım Sad geldi. Ben içimden geçirdim, dedim belki Resulullah'ın şu an rahat uyumaya ihtiyacı vardır. Yani hani belki onun hakkında müşrikler suikast planı yapmışlardır. Korumak babında senin kapının önünde bekliyorum ya Resulullah diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in duasına mazhar oluyor. Bakın burada salih kul Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem istiyor. Salih kul olarak da Hazreti Sad geliyor. İkinci olarak da Hazreti Sad savaşları çok seven biri. Savaşları sevdiğinden dolayı gazve ve seriye olduğu zaman en önde giderdi. Bir savaş dendiği zaman ilk önce Hazreti Sad'ı önde görürsünüz. Rebi seriyesinde Medine dışında Mekke'den gelen Ebu Sufyan kervanıyla karşılaşırlar ve Müslümanlara gözdağı vermek için kılıç sallayıp ok fırlatmaya başlarlar. Müslümanlar ama karşılık vermiyor. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendilerine daha savaş emri vermemiş. O yüzden bir şey diyemiyorlar ama Hazreti Sad yerinde duramıyor. Gidiyor o zamanın komutasına Ebu Ubeyde'ye diyor ki bana müsaade etsen de sadece ben onlarla okla karşılık vereyim diyor. Ve sadrında 20 tane oku öyle bir hızlı bir şekilde atıyor ki müşrikler zannediyor ki Müslümanlara takviye birlik geldi, hemen oradan dağılıyorlar. O kadar ok atmada mahir birisi. Ondan sonra Bedir Savaşı'ndayken Kur'an'ın ifadesiyle Yevmul Furkan, o zaman da çok büyük bir karşılaşma oluyor ve Hazreti Sad bin Ebi Vakkas o zaman müşriklerden böyle güçlü kavi olan Said İbni As'ı öldürüp kılıcını alıyor. Onun da kılıcı o zamanlarda meşhur. Herkesi o kılıçla öldürüyor. Onu alıyor. Hazreti Sad Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dualarının kabul olması için dua ettiği kişidir. Bir ara Hazreti Sad geliyor. Ya Resulullah diyor. Dua etsen de Allah'a benim Allah dualarımı kabul etsin. Yani her dua ettiğimde benim dualarıma karşılık icabet versin diye. Ondan sonra Hazreti Sad'a dua etmeden önce diyor ki ya Sad, yediklerine dikkat et. Yediklerine dikkat et, duaların kabul olur. Eğer biz de yediklerimize helalinden dikkat edersek, alışverişlerimizle helalinden dikkat edersek, kazandıklarımıza helalinden dikkat edersek, biliniz ki dualarımız kabul olur. Ama eğer yediklerimizde haram varsa, kazandıklarımızda haram varsa, harcadıklarımızda haram varsa o zaman dualarımız kabul olmaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Sa'da bu salih insana dua etmeden önce yediklerine dikkat et diye buyuruyor. En sonda da Uhud Savaşı'nın en çetin safhasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında sahabeler etten bir duvar örüyorlar. Diğer taraftan Hazreti Halid bin Velid kuşatmış. Karşılarında da müşrikler var. Muhasara altında kalmışlar. Sahabeler tek tek şehit oluyor. O zamanlarda da işte Hazreti Sad ok atmada çok mahir olduğundan dolayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua ediyor ve kendisine bir ok veriyor. Ve diyor ki Fidake ummi ve ebi ya Sa'd irmi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme normalde bütün ashab, bütün sahabeler konuşacakları zaman Fidake ummi ve ebi ya Resulallah diyorlar. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah diyorlar. Ve bakın gerçekten hakikatten de feda ettiler ama bizim gibi değil yani böyle sözde değil. Bakın annelerini feda ettiler. Kimisi babasını, kimi kardeşlerini feda etti onun yoluna. Yani İslam'dan taviz vermeyerek. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de iki kişi söyleyecek bu sözü. Onlardan ilki ve birincisi Hazreti Sa'd için Uhud Savaşı'nda.
İrmi ya Sad fidake ümmi ve ebi diyor. At ey Sad, anam babam sana feda olsun diyor. Hazreti Sad da her attığını 12'den vurur gibi her ok atışında bir müşrik öldürüyor. Öyle savaşçı, öyle ok atmada mahir olan biri. Rabbim kendilerinin izinden gidenlerden eylesin. Bizlerin de böyle daha dünyada iken Allah'ın rızasına ulaşanlardan eylesin gençlerimizi ve bizleri de ashab-ı kiramın izinden gidenlerden eylesin.